Merhaba arkadaşlar, Futbolya kanalına hoş geldiniz. Bugün yanımda çok değerli konuklarım var. Serhat Ergüner ve Hücum Hattı. Yine birlikte toplandık ve bir bilgi yarışması yapacağız. Şimdi kuralları anlatması için sözü Hücum Hattı'na bırakıyorum.
Evet arkadaşlar, on beş sorumuz var. Sorularımız bilen tarafa artı iki puan. Eğer yanlış bilirlerse eksi bir puan olarak olacak. Şurada gördüğünüz folyo gösterdi.
Bununla
Bunu ilk alan yerden ilk soruyu cevaplama hakkına doğuyor. Fazla uzatmadan başlayalım.
ayrıca arkadaşlar videomuzu beğenmeyi ve bir sonraki yarışmalarımız için ceza kısmını, hangi cezaları çekmemiz gerektiğini yorumlara yazarsanız mutlu olurum. Şimdi yarışmamıza başlayabiliriz artık.
Arkadaşlar, fair play çerçevesi içinde birbirinize başarılar dileyelim.
Hadi. Başarılar diliyorum.
Başarılar. İyi olan kazansın.
Evet, ilk sorumuzla başlıyorum. Şampiyonlar Ligi'nde en fazla final kaybeden takım.
Şampiyonlar Ligi'nde en fazla final kaybeden takımı ben biliyordum.
Biliyordun, seninle konuştuk.
Evet biliyordum.
Dum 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 dum.
Juventus.
Juventus doğru cevap.
Bravo.
Bu işi biliyorum. Bildiğimi düşünüyorum.
Biliyorsun.
Evet, ikinci soru Fenerbahçe ile alakalı. Aziz Yıldırım'ın Fenerbahçe başkanlık seçiminde bir farkla galip geldiği rakibinin adı.
Ee...
Bilmiyorum.
<laughs> Çok iyi ya.
Şu an senle.
Tamam Ali Koç diyeyim ya.
<laughs>
Sal- sallamak zorundayım bunu.
Tamam. Futbolya eksi puanı aldı. Serhat Ergüner
Ben Aziz Yıldırım'dan önceki başkanların hiçbirini bilmiyorum Fenerbahçe'de.
Ee, kendisini çok iyi tanıyorum. Tipini de biliyorum. Gözlüklü bir abimiz.
abimiz.
Ya adını şu an aklıma getiremiyorum.
Amcamız.
Hatta şu an divan başkanlığı mı?
Divan, aynen, divan başkanlığı yapıyor.
Divan başkanlığını da yapıyor.
Aa, ipucu vermek yok ama.
Yani doğruladım sadece.
Divan başkanlığını da yapıyor. Yok yok, adını hatırlayamıyorum ki zaten.
Beni ilgilendirmiyor.
Adamın adamın tipi şu an karşımda.
on, beş, dört, üç, iki, bir,
iki bir sıfır geçmiş olsun.
Yok, adamın tipi tipi karşımda.
sıfır. Evet, Serhat Ergüner eksi.
Ben bilmiyorum.
Ben sıfır
Serhat da bilmiyor. Bu soruyu
Tamam.
geçeceğiz.
geçelim diye düşünüyorum.
Arkadaşlar cevabımız Vefa Küçük.
Şaka gibi ya. Vefa Küçük dediğim gibi.
Gerçekten şaka gibi ya.
<laughs> Abi, abi sen sallıyorsun da.
Şu tam şuradaydı ya.
Hayır, hani bu, bunun belgeseli falan da yapıldı. Bilirsiniz diye düşünmüştüm.
Aslında çok kolay bir soru. Gerçekten bilemediğim için ben kendime şu an kızıyorum ama zaten dediğim gibi divan kurulu başkanı olduğunu biliyorum. Kel bir adam olduğunu biliyorum. Gözlüklü bir adam olduğunu biliyorsun. Vefa abimiz, amcamız.
Bilmiyoruz ya, sallıyor.
Evet arkadaşlar.
Vallahi.
Süper Lig'de Fenerbahçe ve Galatasaray formaları giymiş ve bir sezonda en çok gol atan futbolcu. Ben gol sayısını da söyleyeyim. otuz dokuz gol.
Teşekkür ederim. Ee, <laughs> gol konusunda söyleyince insan direkt zaten forvet kısmına yöneliyor. Tanju Çolak.
Allah Allah. Evet,
Tanju Çolak.
Tanju Çolak.
Tanju Çolak.
Doğru cevap, doğru cevap. Şimdi dördüncü sorumuz. Şampiyonlar Ligi'nde bir sezonda en çok gol atan futbolcu.
Cristiano Ronaldo.
Doğru cevap Futbolya'dan on yedi gol.
Evet. Tebrik ederim.
Puanlarımız kaç oldu?
dört iki galiba.
dört. Yani şöyle diyeyim. dört iki değil.
iki, iki tane kendisi bildi.
üç bir. üç bir. Bir eksileriniz de var.
Ha, ceza vardı. Tamam. Kaç kaç? üç bir. Tamam.
üç bir. Evet, devam ediyorum. Diego Maradona'nın bin dokuz yüz seksen altıda eliyle gol attığı ülke.
<laughs> Gidi.
Bu kadar kolay olmasın dedim.
İngiltere.
İngiltere doğru cevap.
E, ben emin değildim.
Adamın elinden böyle puanı söküp alırlar.
Ben emindim. Ben emin değildim. Yanlış e, cevap vermek istemedim.
Altıncı soru. A milli takımımızda Kazakistan'a attığı golle Puşkaş ödülünü alan futbolcu. Biraz hızlı sorayım soruyu, böyle hani action olsun diye yapıyorum zaten.
E, aslında değil mi? Değil mi? Biraz e, iyi yaptın.
Hocam seri olabilir miyiz? on dokuz sekiz yedi altı beş dört üç iki bir sıfır.
E, ha, ha, <laughs> Hamit Altıntop.
Hamit Altıntop doğru cevap.
Doğru cevap, bravo.
Evet, devam ediyorum.
Hatta kornerden gelen bir pozisyondu.
Voleyle.
Enfes bir goldü gerçekten.
Miroslav Stoch da aynısını Fenerbahçe'de aynen atmıştı.
Stoğa benzer bir goldü, evet.
Evet evet evet.
Şimdi yedinci sorumuzda devam ediyoruz. Süper Lig'de üst üste en çok maç kazanan takım. on üç maç. Bunu da söyleyeyim.
Aa biliyorum.
Hmm.
Ne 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 ne. <laughs> Biliyorum.
on üç maç.
Aa biliyor musun sen?
Abi bir dakika susar mısınız?
on,
Sosyal mesafe mi?
Evet.
dokuz, sekiz, yedi, altı, beş.
Beşiktaş.
Doğru cevap futbol.
<laughs> Abi güzel salladın.
Evet.
Hızlı olan kazanıyor.
Güzel.
Harbi güzel.
Bursaspor diyecektim ama
Harbi güzel salladı.
<laughs> Bursa ne alaka abi?
alakasız içimden geldi.
Canı sağ ol.
Fenerbahçe'nin iki bin on iki bin on bir sezonunun ikinci yarısında puan kaybettiği tek maç.
Ee, yani hatırlamamak elde değil. Hatta Serdar Aziz'in Semih Şentürk'ü tutup çektiği bir pozisyon vardır. E, o, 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 o.
Bilmem hocam ben oralarını. Ben cevabı alayım çabucak.
<laughs> Bursaspor.
Bursaspor doğru cevap. Devam ediyorum. Bayern Münih'in şu anki teknik direktörü.
Hansi Flick.
Hansi Flick.
Hızlı olacak.
Yalnız hocam birazcık şey yavaş alırsak ev
Birazcık hızlı.
<laughs> kırk.
sahibi.
Tamam.
Üst kattan şikayet gelecek şimdi.
iki bin on sekiz Dünya Kupası finali hangi ülkede oynandı? Öyle kolay bir soru sormayayım dedim şimdi. Kim kazandı desem.
iki bin on sekiz Dünya Kupası finali.
Evet. Fransa Hırvatistan arasında oynanmış ve Fransa'nın galibiyetiyle sonuçlanmış Dünya Kupası finali hangi ülkede oynandı? on, dokuz, sekiz, yedi.
Abi sen dokundun zaten. Abi dokun.
Dokunmadım ki. Hayır hayır dokunmadım.
Dokundun dokundun. Mali abim sen
Dokun. Abi şimdi böyle
Tamam
dokundun şimdi.
şimdi böyle yapıyorsun abi.
Belçika mı?
Bak böyle yapıyorsun.
Alakasız Belçika şu an.
Bak ben dokunacağım, engel oluyorsun.
Tamam dokunmadım ama
Yok, evet, söz hakkı, söz hakkı sende.
Söyledim.
Belçika
Yanlış. Serhat Ergüner.
Yani aklımda yanlış mı doğru mu şu an çok idrak edemiyorum.
on, dokuz.
Hatırlayamıyorum. Fransa diyeceğim.
Yanlış.
O iki bin on altıydı değil mi Fransa?
Bilemem.
iki bin on altı Dünya Kupası değildi be abi.
Yok yok. Fransa ne, ne, hangi turnuvayı almıştı?
Hocam alanı sormuyorum ben.
Neyi?
Finalin nerede oynandığını soruyorum. Tekrardan cevap hakkımız futbol ya da
Tamam.
Hemen bir kısa düşünüp geliyorum.
iki bin on sekiz neredeydi ya?
Hiç var ya yok kafamda şu an ha, cidden yok.
bu da
iki bin on sekiz. Aslında çok da geçmedi. Avrupa Şampiyonası'ndan bahsediyoruz.
Dünya
Dünya Kupası
iki bin
Kupası, Dünya.
dünya.
on sekiz.
Tamam Fransa kazandı ama nerede düzenlendi?
Evet, on,
Küçük bir tüyo alsak hocam.
sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Hiç hatırlamıyorum. Hiç aklıma gelmiyor. Salla.
Trabzon diyorum.
<laughs> Evet arkadaşlar, Serhat senin bir cevabın var mı?
<laughs> Yani benim de bir cevabım e, düşüneceğim.
Düşün.
Tamam hocam, sen bir düşün gel yarın. Biz, biz sizi arayacağız hocam.
<laughs> Ben bir çıkayım.
Çabuk olursak, çabuk olursak.
Ben bir çıkıp geleyim o zaman. Yani benim de şu an aklıma gelmiyor. Ben de tamamen sallama, tamamen bir varsayım diyeceğim. Ve doğru olduğuna inanmıyorum. Ve Portekiz diyorum.
Yanlış cevap.
Yanlış.
Arkadaşlar cevap Rusya.
Doğru.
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 Rusya'da oynandı.
Hiç aklıma gelmedi biliyor musun? Çok mutluyum.
Evet, devam edelim.
Hiç aklıma gelmedi.
Milli takımımız Euro iki bin sekizde ilk maçını hangi takımla oynadı? iki sıfır kaybetmiştik.
Kaç? Bir daha
Euro iki bin sekiz.
Euro iki bin on.
Euro iki bin sekizde ilk maçımızı, grup maçımızı hangi takımla oynadık?
Ha?
Sorumuz bir tık zor gibi.
Zoru, <laughs> zor, sorumuz zorumuz gibi oldu abi. Benim için çok kolay bir soruydu. O dönemi çok iyi hatırlıyorum. Ee, yaşım biraz size göre büyük olduğu için Portekiz'e iki sıfır kaybetmiştik.
Portekiz. Portekiz doğru cevap.
Ee, abi,
Puanlar kaç kaç?
Puanlar ee, hemen bakıyorum.
kaç?
Pardon. Futbolya sekiz, Serhat Ergüner altı.
Kaçıncı sorudayız?
Abi nasıl ne ara sekiz oldu? Ben ne ara altı oldum?
Kaçıncı sorudayız?
Öyle. Kaçıncı sorudayız? on ikiye geçiyoruz.
Tamam.
Evet, bu kolay kek bir soru. iki bin on sekiz iki bin on dokuz Spor Toto Süper Lig Gol Kralı. Kim aldı? Serhat'ta. Şu an Serhat'ta.
Bak şuraya bak.
Serhat'ta. Serhat'ta. Serhat Ergüner.
Abi bu ne ya?
Serhat Aa, futbol ya şey yapmayalım. Serhat Ergüner'de iki bin on sekiz iki bin on dokuz Spor Toto Süper Lig Gol Kralı.
Diagne.
Diagne doğru cevap. Devam ediyoruz sorumuzla. Süper Lig'de bir maçta en fazla gol atan oyuncu. bin dokuz yüz doksan iki doksan üç sezonunda Fenerbahçe Karşıyaka maçı.
Bir maçta en çok gol atan.
altı gol at-, atılmış.
Tanju Çolak mı?
Tanju Çolak.
<laughs>
Var ya şeyi düşündüm bak. İki tane Tanju Çolak sorusu sormazsın diye bir çekindim.
Bir, bir orada bir katakulli yaptım.
Ama risk,
Orada bir orada bir taklaya geldik sanki ya.
Evet, şimdi Süper Lig'i yenilgisiz tamamlamasına rağmen ligi ikinci olarak tamamlayan takım.
risk aldım yani.
<laughs>
Şaka gibi.
Biraz zor sordum.
Ama bu çok eski ben biliyorum.
Beşiktaş.
Yanlış.
Yanlış cevap.
Hiç sıkıntı yok.
Evet Serhat.
Ee, yani bu genelde <laughs> Fenerbahçe'nin geleneklerine ait olan bir şey.
Bilemem.
Ee, Fenerbahçe'nin geleneklerine ait olan bir şey.
Bilemem.
Yani iki seçenek kaldı sanki <laughs> Fenerbahçe ve Galatasaray.
Sivasspor.
Sivas değil mi? Tamam o zaman ben de senin futbol bilgine güvenerekten Fenerbahçe diyorum.
on. Yanlış cevap.
O zaman ben Galatasaray diyorum. Artık doğru cevap canım.
Maalesef.
Doğru cevap.
Yani ikisinin arasında kararsız kaldım.
Arkadaşlar Galatasaray.
Hayat.
Fenerbahçe'nin Marcus Tadi'yi var bilirsiniz. Ee, bu da kesin Fenerbahçe'nin başına gelmiştir dedim.
Evet arkadaşlar, son sorumuza geçmeden önce hemen puanları hesaplayalım.
Es-
Folyo yedi soruya doğru cevap verip üç kez yanlış bilerek on bir puanda şu anda.
Tamam.
Hızlanır abim.
Serhat Ergüner'e bakıyoruz. beş soruya cevap verip üç yanlış yapmış. yedi puanda. Arkadaşlar son sorumuz.
Hayat böyle bir şey Serhat Hocam.
on bir yedi.
Son sorumuz. Son sorumuz on puan değerinde olduğu için
Ama olmadı şimdi bu.
Oo.
ben burada moderatör olduğum için bütün kuralları ben koyuyorum ve yarışmanın finalini bu son soru belirleyecek. Son sorumuz on puan. Kazanan yarışmanın galibi olur.
Böyle böyle bekliyorum soruyu şu an. Şu an. An.
Bastı.
Hayır be.
<laughs> Hayır.
Cevapla hadi.
Hayır bekliyorum.
Evet, başlıyoruz. El, eller, arkadaşlar elleri dizlere koyalım. on beşinci sorumuz son sorumuz. Beşiktaş formasını en çok giyen futbolcu. Halen güncel olarak teknik direktörlük yapıyor.
doksan.
Beşiktaş da yapmıyor teknik direktörlüğü yani.
Onu anladık canım.
<laughs> Yok Sergen Yalçın diyeceğiz Allah'ım ya Rabbim.
Hani tiyosunu vereyim.
<laughs> Hacı.
Mehmet Özdilek.
Yanlış.
Abi <laughs> niye böyle yapıyorsun?
Evet Serhat.
Hiç fikrim yok.
Ee, <laughs> umarım doğru cevaptır. Aklımdaki iki üç seçenekten birisiydi. Ama ona inanıyorum, ona güveniyorum ve bu cevabı söylüyorum. Rıza Çalımbay.
Rıza Çalımbay doğru cevap.
Yes.
Bak ev sahibi var. Ev sahibi var.
Tamam, pardon, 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 pardon.
Bunlara dikkat edelim. Evet arkadaşlar. Yarışmamızın kazananı Serhat Ergüner olmuştur.
Son sorudan kaybettim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir katakulli döndü yani.
Son soru da aslında bak bilinebilecek.
Ama son soruya kadar önde geldim ve son sorunun on puan olması <laughs> kötü bir olay. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Kazanan Serhat Ergüner oldu. Bu videoda bana konuk oldukları için Hücum Hattı ve Serhat Ergüner kanalına da şimdiden çok teşekkür ediyorum. Sizin diyeceğiniz bir şey var mı beyler?
Ben diyeyim, yukarıda i butonunda çıkacak olan <laughs> kanallarımıza abone olursanız da çok mutlu oluruz. Hem Serhat hem de kendim adına renkli videoda bizleri konuk ettiği için de biz de değerli futbolya kardeşimize çok teşekkür ediyoruz.
Umarım çıkar diyorum o bilgi butonundan.
Biz bu videoyu çekerken çok keyif aldık. Umarım sizler de izlerken çok büyük bir keyif almışsınızdır. Videoyu beğendiyseniz şayet like atmayı ve abone olmayı unutmayın. E, yorumları da bekliyoruz o zaman diyelim.
Bekliyoruz canım onu.
Başka videolarda görüşmek üzere.
<laughs> Hoşça kalın.